Merhaba arkadaşlar. Bugün hapisten kaçış oynuyoruz. Şimdi başladı. Hangisine bakacağız? Uçak bakalım kağıttan. Heh, hamburger. Ye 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 ye. Bitir bitir hepsini bitir. Sen ne yaptın ya? Ah, duvar kırılacak. Kafa gitti. Şu ne? Ya yine mi? Oley! Uçuyoruz. Bak nasıl kaçılıyor bakalım. Bu ne ya? Kanalizasyon mu? Anlayamadım. Şöyle şöyle. Oh, hemen geçelim. Kanalizasyondan. Ay boru. Deniz. Ya. Peynir.
Bakalım. Kaçabileceğiz mi? Açıldı. Şu kapıya. Yandık. Su vardı. Ay, ıh. Ya deneyelim, öbürüne bakalım. Arkadaşlar bu, bundan kaçmaya başarabilsek kazanacağız. Bir defa kaçtık. Bakalım ne, ne bakacağız. Adam ısırıyor fare. Anahtarı alacak. Bize getirecek. Biz de o, o anahtarı alacağız. Arkadaşlar. Kapıyı açalım. Açılıyor mu? Evet. Doğru anahtar. Boks olmasın ya. Bu ne ya? Bu ne ya? E, kim geldi ki ya? Ya bu ne ya? Şimdi ne yapacağız? Uçaktan uçak. Ih, göze girdi. Bu kağıttan uçak. Hmm. Hmm, hangisini seçecek acaba? Hamburgeri seçmiştik ama bir daha deneyelim.
En sonuncuya bakacağım ondan sonra. on iki kilo aldık, bin kilo ne? Şalt kafamızı kırdık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bombayı deniyoruz. Oo, iki saat oldu ya. Bunun patlaması böyle mi de? Kararasyon mu? Bu ne ya? Şuradan çıkamıyor muyuz? Şu. Zaman geçsin arkadaşlar. Bekleyin. Nereye düşeceğiz acaba? Şu. Ya bu ne? Arkadaşlar çıktığımız yerden geri geldik. Bu ne? Ne ne? Şunu seçek. Onu seçtik. Ya yürü yürü yürü. Hızlı yürü. Ne oldu lan? Ne oldu? Allah Allah. Arkadaşlar bunlar nasıl kaçabiliriz acaba? Anahtar olmaz. Peynir olabilir. Arkadaşlar. Bugünkü bu da yine ısıtılıyor. Olmazsa farklı oyuna geçeceğiz. Arkadaşlar. Bu farklı oyuna geçeceğiz. Arkadaşlar. Bir açtık. Baskara gittik dedik. Kararasyon gibi mi? Özgürlük zamanı. Eh, kafamız yarıldı.